Cümleten selamünaleyküm Hazır Beton camiası. Arkadaşlar biz de yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 38 KL Sifa beton pompasının 230'luk beton basma sevk silindir gömleklerini değiştirmek için pompalama grubunu komple indirdik. Neden komple indirdik? Aslında su haznesini buradan da açabiliyorduk ama biz hidrolik silindirleri de içerisini bir açmak istedik. Yani bu gibi durumlarda zaman çok önemli olduğu için sökmüşken mutlaka hidrolik silindirlerde şikayet olmasa dahil içerisinin keçelerini, contalarını değiştirmenizde çok önemli bir fayda var arkadaşlar. En azından ileriye dönük böyle bir ağır bakıma girmesine gerek kalmıyor. Arkadaşlar sizlere bahsetmek istediğim kısa bilgiler var. 230'luk gömlek neden değişir? Biliyorsunuz ki içerisinde krom var. Yani sıfır takıldıktan sonra 2 yıldan sonrasında yavaş yavaş krom atmaya başlar arkadaşlar. Krom attığında beton basma piston takozu ya ötmeye başlar ya da ciddi şerbet almaya başlar. Takozu parçalayana kadar kötü sonuçlar doğurabilir. Bakalım hidrolik silindirleri de indireceğiz. Onların da içerisini açacağız. Contaları, keçeleri ne durumda onu da biz de merak ediyoruz. Hatta zaman zaman makinede böyle bir strok bozma, hidrolik silindirlerinde bir kısalma, uzalma gibi kayıtlı olduğunu duyduk. Biz de bu arada sökmüşken gözümüze gördüğümüz mesela şu çelik boru, klepe pistonuna giden çelik boru hattı var. Adam mesela buraya çelik boruya kaynak atmış. Lamalar kaynatmışlar buraya. Oğlum yani bu gibi şeyler aspirin tedavisinden başka bir şey değildir. Şimdi şu çelik boruyu da yenileyeceğiz. Hiçbir zaman hidrolik çelik borulara, hidrolik borularına sıcak ve soğuk gören çelik boruları asla ve asla plastik kroşeler kaynatmayın arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Alüminyum gövde ağır seri kroşe kelepçeler var. Onlardan kaynatacaksınız. Yani ısındıktan sonra ilk taktınız mesela bu plastik kelepçeler aslında hidrolik çelik borularla uyumlu değil. Taktıktan sonra her şey güzelmiş gibi ama işte birinci betondan sonra 2 gün 3 gün sonrasında civatalar sıkılı olsa dahil çelik borular yerinde oynamaya başlıyor. Bunları da size söylemek istedim. Bunları kesinlikle sarı kelepçeler takmayın. Alüminyum kelepçe yine takacağız oralara da. Eksik gördüğümüz diğer kısımlarını da tabii elden geçirmekte fayda var. Onları da yapacağız arkadaşlar. Bakalım hızlı bir şekilde müşterimize teslim etmeyi düşünüyoruz. Hemen 2 gün içerisinde bakımlarını yapalım. İnşallah müşterimize teslim edeceğiz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hazır Beton camiası kolay gelsin. Bizler yine Ankara'dayız, Ostim'deyiz. Bir telefon kadar yakınız. Yedek parça ve servis hizmeti vermekteyiz. Bizlere ulaşabilirsiniz. Hemen aşağı bırakıyorum telefon numaramı. Benim ismim Hamza Aydın. Gece gündüz 24 saat WhatsApp'tan ve normal direkt arayabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Yani rahatsız eder miyim etmez miyim diye düşünmeyin. Her zaman arayabilirsiniz arkadaşlar. Selamların, sevgilerin en güzeli bizlerden olsun. Ankara'dan bütün Hazır Beton camiasına, yurt dışında özellikle Kazakistan'a da, Tacikistan, Hırvatistan, Kırgızistan buralardan da bizi çok izliyorlar. Azerbaycan. Oradaki dostlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun onlardan da. Onları da seviyoruz. Herkese selam olsun arkadaşlar. Kolay gelsin.